Evet. <coughs> Evet, şimdi bir YouTube kanalıma bir gireyim. Kaç abone var? Şöyle sen diyelim. Bakın. Ne? Hala 14 abone mi bu? Tamam, ben bu işi beceremiyorum. Madem ben bu işi beceremiyorum. Madem kimse bana abone olmuyor, ben de bana abone olmayanlardan intikamımı alacağım. Ulan. Sandalye git. Neyse. Hemen gideyim. İlk önce Venda'yı soracağım. Mutfağında küçücük bir şey. Anam. Geçen seferki gibi merdivenlerden düşmeyeyim. Ah ah. Ay şom ağzına. Neyse. Diyeyim ve ben de sorayım. Anam. İşte Venda'nın evine geldim. Gidip sorayım. Anam. Venda. Venda. Piş.
Evet. Bu saatte kim ya? Anam. Bu saatte kim bağırıyor kapımı ya? Sabahın üçü. Venda. Grey'in sesine benziyor. E, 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 e. A. Yavaş. E, e, e. Venda. Venda, buraya bak. Geldim geldim. Efendim. Efendim, geldim. Ne oldu, acil bir şey mi var? Bana abone misin? Hayır. Tamam. Niye sordu ki, anlayamadım şimdi. Neyse, uyuyacağım. Ay yatağa. Piş. Piş. Aha, Mineria Simon. İşte öyle oldu Mineria ya. Şşt, çocuklar çocuklar. Aa, Grey. Grey mi? Ne oldu Grey? Bana abone misiniz? Niye elinde bıçak var? Sorgulamazsa cevap ver. Niye elinde bıçak var? Hiç işte ya. Evet, aboneyim. Aboneyim. Sen Simon, ben de aboneyim. Niye böyle bir şey sorduk ki, anlayamadım. Şöyle. Ne oldu, niye sordun? Boş verin ya. Tövbe tövbe. Gidip Turner'a sorayım. Ha, Turner orada. Turner. Turner. Ne bağırıyorsun be Grey? Ne oldu? Ne var yani? Turner. Turner. Bana abone misin? Hayır. Ne? Bana abone değil misin? Değilim. Aa, aa, ne yaptın? Ne yaptın sen? Aa, aa.
Neden böyle bir şey yaptın? Bana abone olmadığın için ve ne? Ve gerisi yok. Ahaha. Bana abone olacaktın. <laughs> Aha Mr. Black. Sana abone değilsin biliyorum. Al sana. Niye vuruyorsun? Canım istiyor. Şimdi seni korkunçlaştıracağım. Emin misin? Evet. Bana abone olmayanlar ölecek. Mr. Black de dahil. İksiri de içeyim. Kırdım. Mr. Black'e ne yapsam? Hiçbir şey yapmadım. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa sizi yer. Yoksa sizi yerim. Bak şaka yapmıyorum ha. Bakın şaka yapmıyorum. Cidden yerim. Sesim geliyor mu? Evet, hadi görüşürüz.